Herkese selamlar. Bu videoda sizlere Hamster projesinden bahsetmek istiyorum. Hamster'da diğer tap to earn oyunlar gibi bir Web üç projesi. Uygulamanın mantığı ve işleyişi hakkında küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Öncelikle kanallarından bir bilgi aktaracağım sizlere. Gördüğünüz gibi yapmış oldukları son güncelleme ile son gönderide yirmi iki Temmuz'da Hamster'la Doge'nin işbirliği yaptığını, Doge dağıtacaklarını belirtmişler. Hemen geri dönelim, uygulamaya giriş yapalım. Uygulama ilk başta sizlere Dogecoin'de olduğu gibi Telegram yılınıza bağlı olarak belli bir miktarda coin veriyor. Hemen giriş yapalım. Ben giriş yaptığımda arkadaşlar bana hesap skorumu görüyorsunuz. iki bin altı yüz elli hamster'da. Telegram Premium olmadığım için sıfır. Davet ettiğim bir arkadaşım olduğu için şu anda seksen. Kanal üye olduğum için de yüz hamster verdi. Buradan zaten bilgilendirme yaptıkları kanal mevcut. Kanala üye oluyorsunuz. Burada şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Şurada transfer diye bir buton var. Eğer ikinci bir Telegram hesabınız varsa oraya da kendi linkinizle kayıt olduktan sonrasında transfer bölümüne tıklayıp şurada Telegram I D dediği bölüme şu gördüğünüz I D'yi yazarsınız. Transfere tıkladığınızda Telegram I D arkasından tutarı yazdığınızda yüzde bir kesinti yaparak transfer işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben kendi hesabımda deneyip buraya attım. Diğer uygulamalardan farklı olarak şu arkadaşlar, burası liderlik sıralaması. Referansınıza davet ettiğiniz kişi, pardon iki kişi davet etmişim ben. Liderlik sıralaması, referansla davet ettiğiniz kişiler ve şurada mine bölümü var. En güzel kısmı burası. Arkadaşlar şimdi şurada oyun içerisinde size verdiğim hamster coin'i görüyorsunuz. Şuna tıkladığınızda buradan size günlük kazım için yüz tane hamster coin düşüyor. Ben iki tane satın almıştım. Aktive ettiğiniz zaman da arkadaşlar şu sağ tarafta bir elmas var. Geriye sayım yapıyor. Şurada da gördüğünüz gibi üç. Tıkladığınızda üstüne buraya dört diye ekliyor. Burada da doge kazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. iki gün boyunca bu doge kazacak. Ben iki günlük satın aldığım için burada zaten son iki gün diye belirtiyor. Bastığımızda üzerine topladı. Gördüğünüz gibi buraya ekledi. Burada da withdraw'a tıkladığınızda çekim işlemine yüz doge olduğunda bir kere mahsus yüz doge artı beş yüz elmasınız olduğunda çekebiliyorsunuz. iki yüz elliye bin iki yüz, altı yüze iki bin yedi yüz elli şeklinde çekim yapılabileceğini belirtmişler. Henüz çekim yapmadım. Proje bildiğim kadarıyla yeni bir proje, çok eski değil. Denemeye değer. O yüzden bununla ilgili bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Transfer işlemi hoşuma gitti. Transfer yapılabiliyor. Burada da şunu da belirteyim. Elmasın gördüğünüz gibi mavi kaplama olması bekleniyor. Tamamıyla dolduktan sonrasında üzerine tıklayınca da ekleniyor buraya. Şu an daha dolmadı.
Uygulama böyle bir uygulama arkadaşlar. Başarılı bulduğum uygulamalardan biri. En azından eğlenceli ve çok fazla zaman geçirmenize gerek yok. Denemek isterseniz bakın bu doldu. Yorumlar kısmına ben e, referans linkini koyacağım. Ücretsiz katılım sağlayabilirsiniz. Bu gibi videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sorularınız olduğunda yorumlar sayfasında buluşalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.